Hanımlar merhaba. Renk geçişleriyle, kumaş kalitesi ve kalıbıyla çok beğendiğim bir elbise modelini tanıtacağım sizlere. 140 santim boy uzunluğumuz var. Tüm özel günlerinizin kurtarıcısı olabilecek, günlük hayatınızda da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir elbise. Özellikle kumaş kalitesine ben bayıldım. Bubble saten kumaştır. Şöyle kendinden hafif parlak, çok şık bir dokusu var. Kesinlikle iç göstermez ve kolay kolay bozulma yapmayacak bir kumaşa sahip. Şu şekilde seyyar bir kemeri var. İsterseniz salaş olarak vücut hatlarınızı belli etmeyecek şekilde kullanabilirsiniz. Özellikle anne adayı, hamile bayanlarımız da rahatlıkla kullanabilirler. Kol manşetlerimiz lastikli. İki renk seçeneği var. Pudra ve üzerindeki mavi rengimiz mevcut. Şöyle arkadan da modelimizi göstereyim. 1, 2, 3 beden şeklinde 36'dan 48-50'ye kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum sizi.